Merhaba arkadaşlar. 2 dakikanın arkadaşlar bugün ben bir tane parkur yaptım ve bu parkuru deneyeceğim.
Çalışıyor. Eğer sitemizi ilk defa kullanıyorsanız
Arkadaşlar en sonunda böyle değişik bir tane parkur yaptım. Arkadaşlar
farklı Roblox
dur bir dakika. Arkadaşlar durun bir dakika.
Kaçmaz kızımla oynuyoruz.
Arkadaşlar şimdi ben bunu yaptım arkadaşlar.
Arkadaşlar böyle bir bölüm
Deneyeceğiz.
Hayda.
Arkadaşlar bay bay. Video bitiyor burada. Video bitmiyor da. Arkadaşlar bu videoya bir 200 like bekliyorum. 200 like gelirse bu videonun devamı gelecek.
Burada tırmanacağız mı yoksa?
Arkadaşlar şimdi parkura başlıyoruz.
Burada bizi bekliyor. Bekle bizi bekle.
Bir dakikanın da ben şunu değiştireceğim arkadaşlar.
Saçmalama. Ay
O yüzden bir de bu arada like atıp abone olup yapmayı unutmayın mutlaka. Arkadaşlar evet şimdi parkura başlayalım.
Kalksana yukarı ya. Niye zıplayamıyor?
Kaç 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 kaç.
Allah ya.
Arkadaşlar burada bir tane varmış gerçekten vermedim.
Ha çıktı sonunda ya.
Şöyle bakayım.
Hey bizi bekliyormuş gel.
Bir dakika ya arkadaşlar durun.
Kafasındaki tokaya bak kızım. Ne oldu?
Evet arkadaşlar. Şalter burada bakın.
Karım kapıyı açsana.
Burada bir de basamaklar var.
Allah'ım açmıyor kapıyı ya. Kaldık buralarda ya. Aha burada bir şey var.
Arkadaşlar bakın bir de pasta var.
Nothing diyor. Levye. Ha burada. Levyeyi burada mı kullanacağız?
Arkadaşlar şimdi lav da bulduk arkadaşlar.
Burasıymış meğerse.
Şu nerede? Şu nerede?
Allah'ım yarabbim ya.
Vardı arkadaşlar bir de şu var.
Anam aşağı düşüyorduk. Nereden gideceğiz? Karşıdan gideceğiz bence. Buranın çıkışı yok arkadaşlar. Çıkamayız. Çıkamayacağız. Aha.
Arkadaşlar suyu bulduk.
Kaç bölüm bu ya? Şura.
Ama şuradan
Allah bizi paramparça eder. Geç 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 geç.
bu arada dağın üstünde şuradan arkadaşlar.
Ay ayağında şey var. Allah! Kafamıza bastıracak bizi. Ne yapacak?
Bu açık kalsın. Burada arkadaşlar herhalde bakın.
Kafa nerede?
Bunu yapmanız lazım diyor.
Kafa yok. Kafa gitti kızım.
Şimdi şöyle.
Ha bu itiyormuş.
Bunu böyle koyarım arkadaşlar bakarım.
İttiriyor alttaki mekanizma gidiyor ya, yürüyen merdiven gibi. Etraf tehlikeli oldu. Bu boruların içinde ne var acaba ya?
Şimdi şunu
Ha, sıcak boru. <laughs> Tavuk gibi kızartıyor bizi. Aşağı düşersek İsra ne olur?
Paramparça ederiz.
Kemiklerimizi kırar.
Kilitli almış istediği yerde öyle güzel. Aşağı kızım işte. Hoppala.
Arkadaşlar bunu yaptık. Hemen şuradan dışarı çıkamayacağız.
Aa kızım.
Nasıl?
Neler yapıyor? Bir şey diyeceğim, bu hapishane bitmez mi peki bu hapishane? Buradan asla kurtulamayacağız. Kurtulamayacağız. Aha.
Arkadaşlar hemen şöyle girelim.
Kapı nerede? Hop hop çok hızlı geçti. Açsana canım. Aa şimdi. Haydi. Kafamda hemen bir şeyler anahtar. Atmadı. Atacak zannettim. Eyvah.
Arkadaşlar şimdi oraya gitmemiz lazım.
Radyasyon geçmiş etraf.
Şöyle yürüyerek gidelim ama baksanıza.
Uzaylı mı?
3'te A var arkadaşlar.
Kızım ne uzaylı?
Arkadaşlar herhalde oraya.
Nereye geldi? Ben anahtarı
Arkadaşlar bu elimizdeki şeylerle şöyle bir şekilde çıkacağız.
Kapıyı açamaz.
Çünkü çıkacak yer yok başka.
Anahtar nerede?
Örümcek ağlarını şöyle.
Kapıda değil ya. Geride bir yerde.
Arkadaşlar şöyle.
Geride bir yerde anahtar. Aa bak ben biliyordum sana ne dedim? Anahtar burada dedim değil mi? Aman Allah'ım, ölüm cezasıyla çarptırılanlar bunlar. Sıra. Galiba anahtarı yok çünkü oranın. Eyvah! Ay!
Arkadaşlar ben buraya nasıl çıkacağım?
Hangisinden gideceğiz? Buradan sol. Ah gitti. <laughs> Çatır yemikleri yandı.
Arkadaşlar örümcek ağlarına takılmadan gitmem lazım.
Şey bu eyvah. Ah!
Arkadaşlar ya örümcek ağları bana öldürebilir.
Solda sağda.
Aha.
Dur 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 dur. Bırak şimdi. Dur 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 bu vatandaş.
Şöyle arkadaşlar buraya çıkabilirim.
Sen seni gidi seni ben. Yürü. Aa geçti.
Koş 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 koş.
Hadi. Hiç geçmez. <laughs> Bak böyle.
Maalesef arkadaşlar değildi.
Aa gitti kız. Oha! <laughs> İsra. Hile yaptık kızım. Yazık kızcağız öldü. Kız yetişti kız bize. <laughs> Kız bize yetişti. Hop. Hop.
Arkadaşlar örümcek ağlarına takılmadan gerçekten gitmemiz lazım.
Hop. Ay gitti. Kızla dalga geçiyordu. Çatır çatır hepsini geçti. Gördün mü? Kızla dalga geçiyordu. Hepsini geçti kızcağız.
Şunlar hemen şöyle bir şekilde tabak yapacağım.
Hileleri çok yerinde. İşimiz böyle.
Tabak yapacağım, canavarlar gelmesin. Yani zombiler falan. Arkadaşlar bakın. İlk olarak demirler bir tane yerde. Evet arkadaşlar burada demirler var.
Arkadaşlar hemen şu demirleri kırarım ama çubuk yok. Çalışma masası yok. Arkadaşlar çubuk bizde var. Kır. Şöyle. Arkadaşlar biz bu demirleri nasıl ısıtacağız? Böyle fırın yok. Taş toplayarak. Arkadaşlar ilk yanımızda bir tane kazma getirmişiz yani. Çünkü fırınımız yokmuş. Arkadaşlar şöyle bir şekilde hemen topluyoruz. Arkadaşlar topladık odunları ama buna geliyor. Arkadaşlar eskiden şöyle bir taktik vardı. 3 işte koyuyor. Tahta gibi alıyordu. Ama artık herhalde o taktik işe yaramıyor. Bakın kırıyorum iki tanecik ya. Arkadaşlar Game Mode'a hemen bir gireceğim. Arkadaşlar Game Mode'a girip alacağım bir tane. Yaparız. Ne alacak? Arkadaşlar ne alacaktık unuttum ya. Ne alacaktık? Fırın yapabiliriz. Arkadaşlar o taştan alıp hemen bir işimiz yok. Mesela hemen ben bir şöyle arkadaşlar almaya gidiyorum.
Arkadaşlar bakayım beni erken. Burada açık olduğum neden böyle şey? Açık odun kullanıyorum ama. Arkadaşlar keşke evden arkadaşlar odun açsaydık. Arkadaşlar benim evde bir sürü odunum var. Keşke alsaydım arkadaşlar. Düşünseydim ya. Neyse game mode'a geçip hemen alıyorum. Arkadaşlar evet, şimdi game mode'a geçtim, hemen ararım şunu. Şöyle açık odun.
Rüşvet, rüşvet, rüşvet. Başka?
Arkadaşlar evet şimdi aldım. Çalışma masasını yaptım. Çubukta da gerek yok. Neyse. Tabii yapayım. Arkadaşlar evet şimdi hemen yapacağım. Alo. Arkadaşlar evet. Şimdi kazmayı yapacağız. Crafting'imize gidelim. Şöyle arkadaşlar. Şöyle. Evet yaptık. Bir tane yapayım. Doktora atayım. Arkadaşlar evet oluyor, hemen 3 tane olunca alacağım. Arkadaşlar ben şimdi bekliyorum. Zaman geçe geçe arkadaşlar bu arada zaman geçe geçe karakter acıkıyor. Arkadaşlar o yüzden hızlı yapmalıyım. Bu arada video arkadaşlar şu anda 11 dakika olmuş. Hemen şöyle bekliyorum. 3 tane olmuş bile. Arkadaşlar neyse bana alana kadar dursun. Arkadaşlar zaten bizde çubuk var. Şöyle. Şöyle yaptım. Demir kazmayı değil de. Çapa yaptım arkadaşlar yanlışlıkla. Arkadaşlar ya yanlışlıkla çapa yaptım. Arkadaşlar yanlışlıkla ya çapa yaptım çapa. Arkadaşlar yanlışlıkla of çapa yaptık. Bekleyeceğiz. Beklemeden başka bir şey yapamayız. Olmuş arkadaşlar. Oldu bunda.
Arkadaşlar evet. Şimdi dikkatli bir şekilde yapıyorum. Arkadaşlar şimdi demir kazmayı aldım. Şu kömürleri bir kazayım arkadaşlar ya. Arkadaşlar altında elmas var. Arkadaşlar ben şu elmasları bir hemen toplayayım. Lapis lazuli de var arkadaşlar. Arkadaşlar lapis lazuli de var. Lapis lazuli. Arkadaşlar onlar var yani. Kazayım bunları arkadaşlar. Arkadaşlar hemen bunları kazayım. Bu arada 13 dakika olmuş videomuz. İşte video 13 dakika olmuş. Bunlar kazana kadar da herhalde 20 olur yani. Arkadaşlar şu anda kazıyorum, evet gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bakın altında da çıkabiliyor. Arkadaşlar bu arada arkadaşlar bunlar ben yap. Arkadaşlar bu arada bunlar ben yaptım. Bu arada arkadaşlar videoları kulaklıkla mutlaka izleyin. Arkadaşlar çünkü kulaklıkta daha çok ses gelir arkadaşlar. Eğer en sevdiğiniz video falan ses gelmiyorsa kulaklıkla izleyin. Arkadaşlar diyorum. Çünkü onda ses geliyor. Arkadaşlar yani kablo kulaklık bile olursa olur yani. Kulaklıklar da olur. Evet. Ben şöyle şabak yapayım arkadaşlar. Başka mı olacak? Tamam. Arkadaşlar bunu da alayım. Altın çıktı. Arkadaşlar şu anda lapis lazuli kazıyorum.
Şöyle arkadaşlar altınları da kazayım. Şöyle demir kazmayla hepsini kazıyorum. Kaç lira elmasların hepsini kazayım bakalım kaç. 18 elmas toplamda var. Arkadaşlar evet. Yaptım bunu. Şimdi şöyle bir elmas kazmamızı yapalım. Elmas eşyaları yapacağım. Elmas kazma. Elmas kılıç. Savaşlarına gidelim. Hop ayakkabı. Elmas bitti. Elmas kaldı. Bunlar da sadece bir kürek yapabilirim. Pantolon yok arkadaşlar. Arkadaşlar pantolon yok. Arkadaşlar pantolon acaba neden yok? Çünkü ben bot yaptım. Unutmuşum ayağımda bot olduğunu. Evet, kılıcımız güzel. Şöyle koyacağım büyük ihtimal. Neyse arkadaşlar botu da değiştiririm. Arkadaşlar evet oldu. Elmas eşyaları yaptım ama üzüldüm yani. Çünkü çok top. Tüm set olamadığım için. Neyse ya. Arkadaşlar karnımız çok acıktı. Karakterin karnı arkadaşlar çok acıktı şu anda. Nerede bitti bütün hepsi. Yok arkadaşlar bir tane toplamamışız. Artık bitti arkadaşlar. Arkadaşlar şunun içinde daha kalmışsa bir alayım bir şey de. Şöyle. Ne bir şey yok.
Arkadaşlar evet şu anda bitirdim. Arkadaşlar bitirdik videoyu. Arkadaşlar videoyu bitirdim. Arkadaşlar bakın evimiz orada. Biz evimizden çok uzaktayız ama arkadaşlar. Arkadaşlar bitti video. Ama üstündekileri çıkartıp yapacağım şunu. Arkadaşlar evet. Arkadaşlar evet. Videonun sonu geldi. Videonun başında dediğim gibi 200 like atmayı unutmayın. 200 like gelirse bunun gibi videoların devamı gelecek. Arkadaşlar bay bay, görüşürüz. Yorum yapmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.